Bugün üç Ağustos iki bin on dört e, Afyon
Sinanpaşa Tazlar Köyü.
Tazlar Köyü'ndeyiz. Üreticimiz Hüseyin Özbek. Hasan Özbek.
Hasan Özbek.
Hasan Özbek. Hep karıştırıyorum, kusura bakmayın Hasan abi.
Ha.
Şimdi Hasan abi kendi ceviz bahçesinde rekor gelişim ürünümüzü kullandılar.
Evet.
Ee, onun dışında kuruyan ceviz ağaçları, ceviz ağacının bir tanesini de bunu kullanmış halde rekor gelişim ürünümüzü.
Evet.
Ee, Hasan abi bu ağacın durumunu anlatır mısın uygulamadan önce?
Uygulamadan önce bu ağaç kuruduydu.
Kuruyor, evet, zaten belli o.
Dedik bu kurumuş ağaç, bunu keselim dedik.
Evet.
Ama e, dedik ki ya gübreyi atalım.
Hı hı.
Yani düz rekor geli, toprak düzenleyiciyi atalım.
Rekor gelişim toprak düzenleyici. Evet. Evet.
Bakalım ne olur dedik. Ama bunu attıktan sonra belirli bir süre sonra ağaçta başladık, başladı yeşerme olmaya başladı.
Bakın şu dallar böyle, buyurun gelin biraz şöyle.
Bununla kuruyken he,
Şu şu an kurumuş dal zaten. Ağacın kendisi kurumuştu.
mesela bu da şu dal da kurumuş ama bak üst tarafından patlamış.
Evet. Evet. Patlamış. Şu, evet.
Buradan çıkmış, buradan çıkmış. Her tarafından fışkırmış.
Sürgünlerimiz gayet başarılı. Bakın şöyle yaklaştıralım, şuradan çekelim. Yani kuruyan dal aksamından sürgün vermiş yani.
Evet.
Bu kuruyan dal ve dolayısıyla ağaç zaten oldukça güzel sürgün veriyor. Dolayısıyla bugün ağacımızı kurtardığımızı görebiliriz. Hala buralarda da var kuruma eski belirli. Bakın ağacın yüzde ellisi kurumuş.
Kuruduydu.
Ben daha geri gidiyordu.
Yüzde elliden fazlası kuruduydu ama e, biz kesmeye karar verdik ama e, bu ceviz ağacını baktık ki bu şeyi toprak düzenleyiciyi verdikten, rekor gelişimi verdikten sonra ağaçta yeşermeler olmaya başladık.
Siz kesmeye karar vermiştiniz. Bu ceviz ağacı, evet. Hı hı. Rekor gelişimi.
Dedik ya bu kuru ceviz nasıl yeşeriyor derken işte bak bu hale geldi.
Evet. Peki bunu şu an kesmeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, bu, bu kesilir mi ya?
Peki size ürünümüzü satarken arkadaşlarımız size kurmayla alakalı bilgi verdiler. Siz ona istinaden bunu biliyorsunuz yani.
Evet. Evet, ona göre kullandık.
Ona göre kullandınız. Evet, teşekkür ederim. Ee, yani e, daha da bu değişecek halde. Bugün biraz daha takviye yapmanızı istiyoruz.
Evet. Tabii.
Yine eksik kullanmışsınız oransal olarak.
Tamam.
Sizden ricam bunu biraz daha köküne ve diğer taraflarına da şey yapalım.
Tamam.
Dönüşümü bu yaz sıcaklarında daha hızlı yapacaktır yani.
Tamam.
O şekilde. Çok teşekkür ederim.
Oldu. Ben de teşekkür ederim.
Hadi sağ olun.